Beyler bayanlar, bu bölümde ne yapıyoruz? Rehber videosu istemiş millet. Biz de rehber videosu sunacağız. İlk önce dükkanlara değineceğiz yine, çünkü ben dükkanlarda yeni şeyler keşfettim. Onları da aktarmak istiyorum önceki bölümün, önceki rehber videomun üstüne. İkinci konumuz ise birlik oluşturma, parti oluşturma yani kısacası. Bu partiler neye yarıyor, neye yaramıyor, avantajı ne, avantajı, dezavantajı ne? Veyahut da, veyahut da en önemlisi nasıl oluşturacağız? Şimdi bu da önemli. Hani birlik yapma var, bir de birlik yapma var. Anlatabiliyor muyum? Yani bir birlik var, bir de birlik var. Beraberlik var. Bunlara değineceğiz. Dükkanda, dükkan meselesinde yeni öğrendiğim, edindiğim bilgilere göre krallığı geç. Sizi politikaya sokmayacağım. Bakın şimdi burada ne var? Zeonika'dan beş yüz kar elde ediyorum çömlekçi. Tamam mı? Bakın kapitali on beş bin altı yüz. Kapital ne demek? İnternette araştırdığıma göre, yani çeviriden baktığıma göre kapitalin birçok anlamı var. Bu anlamların genellikle, genellikle en çok Türkçe karşılığı hani, hani istek görmesi, anladın mı? Lazımlılığı. Türkçesini de unuttum ama olsun. O tip bir şey. Şimdi hal böyle olunca hani lazımlık gibi. Ama lazımlık deyince de hani geçmiş çağlarda böyle ondan düşünmeyin. Anladın mı? Rağbet ne kadar rağbet gördüğüyle alakalı. Bu sayı ne kadar yüksekse elde edeceğiniz kar o kadar yüksektir. Bir. İkincisi zaten daily wage'i ben söylemiştim. Onu geçiyorum. Günlük ki, e, Y M Y miktarı, adamlara, çalışanlara verdiğiniz Y M Y miktarı. İkincisi mesela benim şu an dükkanım yok. Çaykant'ta benim biliyorsunuz dükkanım vardı. Çaykant'ta benim ne dükkanı vardı? Bira dükkanı vardı. Önceki bölüme gidin, ne kadar kar elde ettiğimi hatırlayın. beş yüz altmış kar etmeye başladım son zamanlarda. Neden? Çünkü Çaykant'ın, efendime söyleyeyim, şuradan baktığımızda krallıklar, kuzey seni seçtiğim zaman senin ya da senin direkt klanına geldiğimizde burada Çaykant olacaktır diye düşünüyorum. Çaykant, Çaykant, Çaykant. Sen ne kadar kendine şey almışsın ya. Ama kuzey komple gösteriyor. Neyse ben buradan Çaykant'ı bulamayacağım. Buldum. Refahına bakıyoruz on üç bin. Gıda stoğuna bakalım. beş yüz milis var. Hmm. Gıda, gıdası sürekli az az artıyor, az az artıyor. Tahılı çok fazla bakın. yüz otuz yedi geliyor tahılı. Ki bunlar günlük. Günlük olarak yüz otuz yedi tahıl üretimi var. yüz otuz yedi. Bakıyoruz. Ispantar, Babastan, Okutan. Okutan'a bakıyoruz. Birincil üretim. Bakın orada yazıyor. Eşek kadar yazıyor. Bana bakmayın bak. Birincil üretim tahıl. Diğerine bakıyoruz. Koyun. Koyundan ne çıkar? Yün çıkar.
Anlatabiliyor muyum? Bak, birinci üretim tahıl. Yani iki tahıl bir e, koyun. Buradan hangi dükkanlar açılabilir? Bu şehirde hangi dükkanlar açılabilir? Bir, tahılın içerisine ne girer? Arpa. Arpayla ne üretilir? Bira. Yani biradan benim burada kar etmemin sebebi günlük tahıl, tahıl üretimi çok fazla ve buranın piyasasında tahılı çok fazla bulabilirsen, yani bir yere gidiyorsunuz. Bir yerde ne kadar aynı üründen çok fazla varsa o kadar çok ucuzdur. Bir şey ne kadar nadirse o kadar değerlidir. Bu da aynı hesap. Tahıl yüksek miktarda bulunduğundan dolayı fiyatı ucuz. Fiyatı ucuz olduğundan dolayı bir, aç, bir dükkanı açtığında arpa satın alacaksın. Tahılın içerisine giriyor. Yani tahılı satın alacaksın. Ucuza. Ham maddesi ucuza, fakat kendisi normal fiyatı olduğu zaman kar elde edersin. Sen ham maddeyi piyasa fiyatıyla alırsan, birayı da ürettiğin malı da piyasa fiyatıyla satarsan orta kar edersin. Az kar elde edersin. Ama ham maddeyi ucuza denk getirip şeyi normal fiyattan satarsan, üretimi normal fiyattan satarsan ne olur? Kar elde edersin. Kar elde etmemizin nedeni bu. Bu tip yerlere mesela burada tahıl dükkanı kurabilirsiniz. E, bira kurabilirsiniz veyahut da koyun, tabakhane kurabilirsiniz. Mesela inek, yine tabakhane kurabilirsiniz. Mesela benim burada Zeonika'da da ben bira dükkanı açabilirdim. Ama ilerleyen zamanlarda milis, refah, garnizon, gıda stoğu, duvar seviyesi gibi şeylere değineceğimden, valiliğe değineceğimden dolayı şu an dükkanların gıda stoğuna olan etkisini anlatmayacağım. Ama kendi yerinizde, olabildiğince kendi yerinizde açmamaya bakın. Özellikle gıda stoğunu zedeleyecek şeyler açmamaya bakın. Gıda stoğunu neler zedeler? Bundan hemen bahsedeyim. Zeytin dükkanı, biracı, şarapçı, hani yiyecekleri kullanaraktan, ham maddesi yiyeceklerden olan bütün dükkanları açmamak lazım ki erzak seviyemiz artsın. Erzak seviyesi, bunların hepsini anlatacağız. Bunları geç. Dükkan mevzusu bu kadardı. Mesela efendime söyleyeyim. Almayarsa gittik. Elipa'yla Panos. Elipa'ya baktık. Tahıl. Panos. Baktık. Midilli. Geç. Burada yani tahıl üretiliyor. Bira, sat, bira yapabilirsiniz. Ben daha farklı bir şey. Mesela sende inek üretiliyor. Neyim? Tabakhane olabilir. Hani inek derisi. Tahıl yine bira. Başka, başka test. Ne?
Tersenion. Tersenion nerede birader? Burada. O orada. Leblebi. Leblebi'de de tahıl üretiliyor. Mesela burada iki tahıl var değil mi? Aynen iki tahıl var. Burada kesinlikle bir tane bira dükkanı açılabilir. Bana bira satmayan, böyle başka bir şey satan bir şey. Yaban domuzu lan. Ahşap mesela, ahşap dükkanı açabilirsiniz burada. Bu tip. Gelelim birlik oluşturmaya. Asıl konu birlik oluşturmaya gelecek olduğumuzda birliğin bize yararı genelde krallık kurduğumuzda veyahut da herhangi bir krallıktayken yarıyor. Çünkü mesela bakıyoruz hmm, Urk ve bu klana. Şu anda Kuzeyit'i yöneten klan Urkunite klanı. Monçuk yönetiyor. Kuzeyit'in lideri yazıyor ve Urkunite'in lideri. Yani bu klanın lideri. İşte burada karısı var. Burada çocuğu var. Burada Yıldırım adında aşağıda yazar aslında. Monçuk da yazar. Mesela burada çocukları var. Bolat kaç yaşına gelmiş? yirmi sekiz olmuş ya. Ablasıyla evlendiğinde bu on sekiz falan da öyle bir küçücüktü. Bu da otuz yaşına gelmiş. Mesela bu şekilde burada bütün özellikleri yazıyor ya. Baktığımız zaman ben ne anlatıyordum? Birlik oluşturma. Baktığımız zaman genelde şu şekilde bir liste var. Üyeler, klanın üyesi. Hemen şu Monçuk Reis'ten bir kendimize gittiğimizde burada benim yine klanıma baktığımızda lideri, üyeleri yazar. Şunlara aldırmayın. Bunların hepsi çocuk kuluçka makinesinden çıkar gibi çıktı. Burada benim yoldaşlarımın isimleri var. Yoldaşlarımın isimleri. Bu yoldaşları birlik olarak atayabiliyoruz. Birlik nasıl kuruluyor? Buna gelelim. Krallığa birazdan geleceğim. Birlik kısmına hemen aşağıdan ee, klan sekmesine gelince L tuşuyla birliğe geldiğimizde parti kurmamız var. dörtte dört. Yeni parti kuramıyoruz. Birinci seviyedeyken bir parti kurma hakkınız var. O da zaten siz olduğunuz için olmuyor. ikide iki, üçte üç, dörtte dört. Sizinle birlikte tabii bu sayılar. Yani aslında ikide bir, üçte iki, dörtte üç şeklinde gidiyor. Şu an klan seviyem dört, üç tane birliğe sahip. Ha, bir tane daha partim var. O parti de zaten benim. Mesela bu elemanı ben mesela yanımda ya, şu anda benim envant, e, benim birliğimin arasında diyelim bu yoldaş. Benim birliğimin arasında diyelim. Ben şu anda burada birlik oluşturursam bu adam bu yerlerde gezecektir. Buralarda takılacaktır. Mesela ben buralarda oluşturursam buralarda. Buradaysa buralarda takılacak. Nerede oluşturursak orada takılır.
Yani en azından şu ana kadar öyle. Bakalım hemen. Sağlamasını da yapalım sizinle birlikte. Afgan. Afgan en altta olması lazım. Revili, zaten Revili'yi biliyorsunuz yani. Onu ben Reveli'de burada bırakmıştım. Kaldı ki bunları da böyle yapmamın sebebi neden? Benim burada şehrim var. Bu şehrin refahının, gıda stoğunun artması gerekiyor sürekli. Yani gıdanın artması için de köylülerin sürekli gelip gitmesi gerekiyor. Buradaki sığınakları temizlesin veyahut da bunun birliği burada gezerken çapulcular benim köylülere saldıramasın diye buraya ben birlik oluşturdum. Aynı şekilde buraya bir birlik oluşturdum. Aynı şekilde buraya bir birlik oluşturdum. Afgan diyordu. Bakın Afgan burada. Birliği oluşturduk. Birliği oluşturduğumuzda hemen sizinle, sen neredesin? Sen şuradasın. Şu an yaptığımın hiçbir alakası yok. Şurada biraz bekleyeceğim. Garios'un birliğiyle çatışıyor mu? Garios nerede birader? Tutsak yok. Ne yaptın lan Garios'u? Şimdi buraya bunu getirdiğimizde bu elemanı size göstermek amacıyla yani bunları yapıyoruz. O yüzden bekleyeceksiniz. Ee, yine o cahil insanlar gelmeden videoyu izleyin, kapatın, yorumları okumayın. Birliği dağıt demeden önce tabii ki de birliğini oluşturdunuz diyelim. Adamla konuşup birliklerini ince-, birliklerini bana incelet dediğinizde birliklerine bakabiliyorsunuz. Kendinize alıp veyahut da adama birlik verebiliyorsunuz. Ben şimdi hepsini alacağım. Sadece kendisi kalacak. Sonra birliği dağıtacağım. Bu birlik dağıtma mevzusuna da geleceğim. Şimdi beni adam akıllı dinleyin. Klan dedik, birlik dedik. Birlikleri dağıt dediğimizde bir parti dağıldıktan sonra diyor yakın bir klan birliğiyle birleşir veya en yakın fraksiyon yerleşimine gider ve garnizonuna katılır diyor. Bu ne demek? Yani ben bunu dağıttığım zaman bu eleman ne yapacak? Hop. Fraksiyonun yani müttefikin, e, yerleşim alanına gidecek ve oraya geçecek. Nereye geçecek? Han bölgesinde kendisi bekleyecek. Bütün askerler de buranın garnizonuna katılacak. Ama katılmadı. Neden? Çünkü garnizon, adamın birliklerinin hepsini ben aldım dağıtmadan önce.
Peki bunu neden yaptım? Sen valisin. Handan seni ben kendi birliğime alacağım. Birliğime almadan da, yani ben direkt buradan klandan birlik oluşturtup bu adamı birlik oluşturtursam Zernika'nın yakınlarında takılacak yine. Ama ben bu adamı birliğime aldım. Neden? Çünkü ben bu adam mal değneği, tamam mı? Ben buna birkaç bir eşya vereceğim. Ben buna birkaç eşya vereceğim. Özellikle şunu, hadi kalsın, kendime yenisini alırım ben. yüz iki binlik yay aldık, kullanamıyoruz. Buna ben bir adet savaş atı vereceğim. Buna ben bir adet at koşum takımı vereceğim. Koştursun atla. Yavaş gidiyor çünkü normalden, normale göre. Hatta ben size zırh verebiliyor muyum? otuz dörde on. Tamam. Ayakkabı. Hah, al. Eldiven. otuz iki mi? Uuu. Parladım. Parladım. Al otuzu. Mesela bunu bu şekilde donattık ya. Şimdi birlik oluşturtabiliriz. Klan, birlik, yeni parti oluştur. Yoldaşımızı seçiyoruz. Tamam diyoruz ve burada yirmi beş askerle genelde sizin kültürünüz. Mesela ben Kuzeyitli olsaydım, oyunun başında Kuzeyit'i seçseydim, hop burada Kuzeyitli askerler olurdu. Ama ben imparatora, imparatorluğu seçtiğimden dolayı adama imparatorluğa ait askerler geliyor. Bunları gitgide kendisi kasıyor veyahut da askeri azaldığı zaman gidip asker alıyor. Para kısmına baktığımızda mesela bakın Vulratlı'dakinin e, birliği altın sınırını aştı adı altında bana sekiz yüz dinar geliyor. Mesela bakın kervanlar da e, şeyi açıyor, aşıyor fiyatı, altın sınırını. Kervanların bana kazanç elde ettiği gibi hani parası var, belli bir e, sermayesi var, yirmi bin dinar. Bu yirmi bin dinara eşya alıyor, başka bir yerde satıyor. yirmi bin dinarı geçtiği zaman geç, geçen para bana kalıyor. Diyor ki altın sınırını aştı, al sana para diyor. Artan parayı bana veriyor günlük olarak. Bunlar da aynı şekilde. Ha, siz savaştasınız. Bu adamlar gidip köy yağmalıyor. Veyahut da e, düşman köylerini yağmalıyor. Veyahut da birliklerini yok ediyor. Veyahut da böyle hanımefendi gibi kaçtıkları da oluyor arada sırada ama genelde yağmalıyorlar. Köyleri yok ediyorlar. Köylüleri kesiyorlar. Kervanlara saldırıyorlar. Ve onlardan artan parayı size veriyorlar. Ben niye toprak vergisi ödüyorum lan? Şey için. Politika yaptım ben birazcık. Gıda üretimi artsın diye. Ben şimdi bu adamdan aldığım birlikleri ben buna tekrar tekrar iade edeceğim. Bu otomatik olarak geliştirmiyordur diye düşünüyorum şunları. Çünkü geliştirmiyor gibi duruyor.
Ee, ben buna veriyorum usta. Şu piyadeler bende kalsın. Birliğim yüz elli. Tamam. Bu adam birliğini seksene tamamlıyor. Genelde sekseni geçiriyor ve birliğinden adam ayrılıyor. Fakat bir de bakın aşağıda birazdan bir şey çıkacak. Ee, destek maaşı kesmiyor. Evet. Adamların bir oluşturduğunuz partinin maaşını siz ödüyorsunuz. Bunu da böyle bilin. Ben buna para yardım yapacak mıyım birazdan? Biraz şey yaptım. Beklettim. Bakın gidin hemen asker alıyor. Hemen gidiyor asker alıyor. Hemen bakalım. Asker topla bakalım. Askerleri toplamış. Hadi şunları da ben alayım. Hemen askerleri alıyor. Bakalım şuraya usta. Demek istediğim şeyi burada yazmıyor. Fakat ilk başta oluşturduğunuzda der ki orada bilmem ne bilmem ne Lucky Birliği finans yardımı için eksi bilmem kaç para sizden destek alıyor gibisinden yazar orada. Finans yardımı için destek yazar. Yanında da eksi bilmem kaç para girer. Genelde iki yüz giriyor, üç yüz giriyor. beş yüz de girebilir yani. Tam emin değilim. Ama genelde maksimum üç yüzü gördüm. Çünkü altını yok, anladın mı? Mesela şu anda bunun envanterinde altın vardı. Daha önceden şey yaptım, birliğini dağıttım, buraya geldi. Zaten birlik sahibi vardı. Yeterince yağma da yapmıştı. Envanterinde yeterince parası vardı. Ama ben buna ne yaptım? Efendime söyleyeyim. Ee, ilk başta yeni bir tane yoldaş alıp şey yaparsam ne der? Parasal yardıma ihtiyaç duyar. Çünkü birlik satın alacak. Askerlerinin maaşını ödeyecek. Yemek satın alması gerekiyor falan filan. Bunların parası hepsi sizden çıkıyor. Bunu bilin. İyi yönleri var mı? Dediğim gibi fazla e, yağma yaparsa, fazla düşman yok ederse birlik sınırını geçti diye sana e, altın sınırını aştı diye sana para gelir. Bir diğer iyi yanıysa e, bu bölgedeki çapulcuları genelde köylerden uzak tutar. Eğer düşmanlar varsa düşmanlarınızı temizler. Gücü yetiyorsa. Adamların birlik boyutu da önemli. Bakın bu yeteneğinizle alakalı adamlar seksen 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 seksen. Bunların parti boyutunu arttırmanız gerekiyor yeteneklerle. Bir de bir şeye dikkat çekmek gerekiyor. En önemli kısmı ben atladım. Bakın Lucky, Lucky, Lucky soyadı ismi hep Lucky ile bitiyor. The Lucky, The Lucky, The Lucky. Neden Lucky? Çünkü N tuşuna bastığımızda, baktığımızda, kahramanlar dediğimizde, göçebeye bastığımızda burada Lucky'ler bir sürü yoldaş çıkar. Mesela buna bakıyoruz.
Özelliği ne? Taktik yeteneği artmış. Taktik yeteneği en yüksek olanların soy ismi The Lucky ile biter. Soy ismi The Lucky'dir. Taktik yeteneği neden lazım? Taktik yeteneği simülasyon savaşları için lazım. Kendi taktik yeteneğime bakıyorum. Simüle savaşları kontrol edin. Zor oranlarda savaşlar kazanın. Gerekirse birlikleri feda ederek karşılaşmalardan kaçın. Yani taktik yeteneği ne kadar fazla olursa bir birliğin, bir partinin liderinin o kadar çok başarılı savaşlar elde eder. O kadar çok az kayıpla, o kadar az kayıpla geri çekilebilir, kaçabilir. Bu da size finans yardımından bir tık az para gelmesini sağlar. Sebep, yani elli asker bırakıyorsa yirmi beş asker bırakıp kaçar kazanamayacağı bir savaşta yakalanırsa. Yani zekası artar. Simüle savaş, N P C. Simüle dediği şey N P C'ye bıraktığımız savaş. Bilgisayarın simüle ettiği savaşlar. Mesela burada çeşitli çeşitli özellikler var. Askerleri simülasyonlarda yüzde beş daha fazla hasar verir. Normalde bu kendi yeteneğiniz ise mesela bir çapulcularla kapışıyorsunuz. Bir çapulcu var mı? Bir çapulcu yok. Çapulcuyla savaştığınızda saldır veyahut da asker gönder diyor. Asker gönder derseniz bu simüleye giriyor. Yani taktik yeteneğinize göre oradaki bütün her şey belirleniyor. Taktik yeteneğin içerisinde de hasarlar verdi, askerin ver. Mesela burada pusu uzmanı okçular simülasyonlarda diyor, ormanlarda yüzde altmış daha fazla hasar verir diyor. Yani eğer okçulardan oluşan bir birliğiniz varsa ve bir ormandaysanız asker gönder dediğinizde okçularınız adamların içerisinden geçecek. Çünkü yüzde altmış daha fazla hasar veriyor. Anlatabildim mi? yüz hasar veren bir ok attığı zaman senin okçun adama isabet ettiğinde bölgesine göre tabi değişir bu. Güzel bir tam yüz damage'lik bir hasar vurursa yüz altmış oluyor. Normalde saldır dediğinizde, kendiniz komuta ettiğinizde yüz vuracaksınız ama saldır dediğin, asker gönder dediğinizde yüz altmış vuracak sizin okçularınız. Böyle avantajlı yönler var. Mesela bakın burada e, piyade atlara karşı e, bufflıyor. Burada atlıları okçulara karşı bufflıyor. Burada çeşitli özellikler var. Burada. Mesela şu herhalde şey, savaş takviye mesafesi dediği büyük ihtimal şey ya.
Mesela ordu bütünlüğü. Bu ordu bütünlüğü size şeyde lazım olacak. Ordu kurduğunuzda lazım olacak. Sürekli azalıyor. Onun yükseltiyorsunuz. Neyle yükseltiyorsunuz? Ben çözemedim. Büyük ihtimal nüfusla yükseltiyorsunuz. Ben kendi adamlarını kontrol ettiğimden dolayı. Mesela köylere gidiyor, adam topluyor bakın. beş hacimi aldı, altmış bir oldu. Daha sonra buralara gidiyor. Asker topluyor. Var mı? Onu gösteremedim bir türlü. Parti kurmada bu şekildeydi. Gelelim krallık mevzusuna. Krallık mevzusunun içerisine partiyi nüfuzuna, nüfus harcamadan, kendi klanınızda olduğundan dolayı nüfus harcamadan kontrol edip nüfus harcamadan ordu bütünlüğünü bütünlüğü arttırabiliyorsunuz. Ama başka bir klanı kendi e, krallığınıza katarsanız tabi bunlar nüfus harcayacak. Bütünlük azalınca siz bunu on yükseltmek için nüfus harcayacaksınız. Büyük ihtimal, kesin demiyorum. Büyük ihtimal ama. Eminim sayılır. Daha önce denemedim. Daha önce test etmedim ama eminim. Çünkü bir klan almıştım kendime. Sonra kovdum. O aldığım klan, efendime söyleyeyim, çağırırken nüfus istiyordu. Bu da büyük ihtimal nüfus ister. Başka bir klan orduda olursa. Bu şekilde de kendi ordularınızı çağırabiliyorsunuz. Şey şeklinde. Nüfus harcamadan. Bunu da belirteyim. Taktik yetenekte hani e, bütünlüğü uzar demişti ya. O şekilde. Bunu da öğreteyim, bilgi olsun. Bunun da ayrı bir videosu gelecek. Her şeyin ayrı bir videosu gelecek. Kelle almanın da ayrı bir videosu gelecek. Ama benim şimdi size verecek olduğum tavsiyeler bu kadar. Ha, ne yapacaksınız? Kimsenin tavuğuna kış demeyeceksiniz. Kimseyle aranızı kötü tutmayacaksınız. Ben görüyorum milletin kafasını alıyorlar, şey yapıyorlar. Ben de sinir oluyorum gerçekten. Bu gerizekalı yapacakları oyun, efendime söyleyeyim, kendi kendine sağa sola savaş açıyor. Evet doğru. Krallık kurduğunuzda sağa sola savaş açıyor. Mesela Kuzeyitlerle savaşa soktu beni. Benim gücüm bindi, adamların gücü on iki bindi. Adamların gücü on iki bindi. Benim gücüm bindi. Adamlar yani bana, ya haritaya bakıyor musunuz? Allah rızası için. Haritayı gördünüz mü siz? Alın bir daha görün. Alın bir daha görün. Yani buralar hep şeydi yani. Mesela burayı da ele geçirmişler. Ben Kuzeyitleri dost bildim. Yani kendi kendine savaş açıyor. Kimseye eyvallahınız olmasın. Kimseyle aranızı kötü tutmayın. Hep iyi tutun, hep iyi tutun. İmparatorluğu da mesela eğer imparatorluk karşıtı bir klan kuracaksınız da, şey krallık kuracaksınız da yapacağınız iki şey var. Ya imparatorluktaki herkesi tek tek kellesini alacaksınız ki bu da çok kötü bir şey. Sizi onursuz olarak damgalar. Hani şurada insanların Onursuz yazıyor ya. Yani merhametsiz yazsa daha iyiydi. Hani çünkü adamı öldürüyorsun, kralı öldürüyorsun, şeyi öldürüyorsun. Merhametsize girer bu aslında ama onursuz olarak şey yapmışlar. Ben denedim. Onursuz yazdı bende. Tabii çocuğunuza da bu yetenekler geçeceği için, geçebileceği için. Mesela baktığımızda efendime söyleyeyim. Karina nerede? Karina'ya baktığımızda cömert olmadan doğuyor, cimri doğuyor. Neden? Çünkü annesine benziyor. Çünkü tıpkı anasına çekmiş. Hiç bana bak, şunlara bak. Bak bana çekenlere bak. Bak bana çekenlere bak. Yetenekleri yazmıyor neyse. Bu yüzden bu yüzden ne diyordum ben? Şunu söylemeye çalışıyordum. Mesela Batı İmparatorluğu. Ben bu adamın kellesini aldım diyelim. Bunun arkadaşların arasında mesela Kuzeyitlerin klanında olan bir asil de var arkadaşlar arasında. Vasal var. Vasal. Ben onun kellesini alırsam bununla ilişkim kötüleşir. Bununla ilişkim kötüleşsin ister miyim? Ben istemem. Ben sevmiyorum öyle. Ben sevmiyorum. Benim alanım olacak. Ben bir tanelerinin üstüne veyahut da üç olsun. Ama dört olmasın. İmparatorluğa savaş açtım ben sadece. İmparatorluk bana savaştı. Benim savaşım onlarla. Başkasına savaşmak, başkasıyla savaşmak veyahut da ilişkilerim kötüleşsin istemiyorum. Siz de büyük ihtimal bunu istersiniz. Çünkü ilişkiniz kötü olunca yani olur mu? İleride lazım olur. Anlatabiliyor muyum? İleride lazım olur. O yüzden kimseye eyvallahınız olmasın. Toprak almak için de ayrıyetten e, bir video gelecek. Hani ben buraları ele geçirdim de bedava mı ele geçirdim? Nasıl ele geçirdim? Bunları da anlatacağım. Bunları da anlatacağım özellikle. Beklemede kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şu an anlatmadığım başka bir mevzu var mı diye bakıyorum. Hepsini anlattık. Hepsini anlattık. Ha, mesela doksan dörde seksen bir ya biraz zaman geçsin. Şemir'e Lakin'in birliğinden adam ayrıldı der bana. Biraz zaman geçsin. Gıda stoğu iyi. Biraz zaman geçsin kimse ayrılmıyor. Olabilir. Olabilir ama ayrılır. Zamanla ayrılırlar. Daha da adam oluyor. Lan sen ne yapıyorsun ya? Ama ayrılırlar. Neden? Çünkü hani doksan dörde seksen bir adamları kaçacaktır zamanla. Bu da tabii ee, şeye neden oluyor. Ekranda yazı çıkmasına neden oluyor. Siz kafaya takmayın bunları. Onlar yapay zekadır. Mal gibi adam alırlar. Kaybederler. Onlara bakmayın. Ha, parası sizden çıkıyor olabilir. Yani azıcık sermaye elde edin ya. Azıcık sermaye. Bu toprak vergisini kim kesiyor abi ya?
Gerçi yüz kırk yedi dinar. Bir şey olmaz. Ama benim vergim düşüyor. Çünkü, çünkü ben politikayı sırf üretimi arttırmak için harcadım. Yerleşim sadakati günde bir artar. Mil-, milis üretimini arttırmak için. Gıda üretimini arttırmak için. Sadakat azalır diyor. Ya bunun benimle alakası yok. Toprak vergisi nasıl gidiyor benden ya? Ya bana daha fazla vergi gelmesi gerekiyor ama ben daha da gittikçe değişiklik düşüp düşüp duruyor. Neyse. Bunların hepsini ilerleyen bölümlerde açıklayacağız, yapacağız. Özellikle şu şehir mevzusu bir dahakine gelecek.